Assalamualaikum. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bebeğimizin doğum günü çok az kaldı. Maşallah. Bir yaşında olacaksın Ediz. Arkadaşlar biliyor musunuz bugün biz Van Merkez'e gideceğiz. Neden? Çünkü orada biz hediyeler alacağız. Bir de e...
Hmm, öyle mi? Şunu da alalım anne dedi de anlamadık ne olduğunu.
Evet, tamam. Bir şeyler alacağız Ediz'e. Tamam arkadaşlar. Orada da belki Luna Park değil de böyle orada park var ya. Belki Ediz'e e, vereceğim böyle. Varsa yani. E, yani benimle beraber binelim.
Ama riskli değil mi daha bu yaşta? Ha sen de bineceksin.
<laughs>
Asıl sen binmek istiyorsun da Ediz'i bahane ediyorsun gibime geldi.
Yani <laughs> ben en seviyorum biliyor musun Enes?
Fark etmez, bineceksen bin ya, ne olacak sanki?
O var ya bir an böyle um,
Seni bindirirler zaten, küçük gösteriyorsun ya.
e, e, orada var ya böyle at gibi böyle e, böyle ha böyle dönüyor.
Atlı karınca. Senin en sevdiğin şey o değil mi?
Ha, evet.
<laughs> Nasıl bir şeydir ya?
<laughs> Çünkü
Anne en çok neyi seviyormuş bak. Evet, nasıl tuttu kamerayı çekiyor bakın arkadaşlar.
çünkü Enes'inki Enes'inki çok böyle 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 var ya, ben ha, asla bilmem arkadaşlar, çok korkuyorum ki sanki aa, böyle e, kalbim e, böyle nasıl diyelim yani e, it's like my heart will will stop böyle.
Rahat durmuyor Ediz. Nasıl? Nasıl diyeceğim? Hadi bakalım. Aa, ben İngilizceye kaçtım.
<laughs>
Evet, e, oğluma gideceğiz. Güzel güzel hediyeler alacağız değil mi? Çünkü hediyeleşmek sünnettir.
Evet arkadaşlar.
Biz de oğlumuza orada güzel güzel hediyeler beğenelim. Sen beğen tabii.
Evet.
Ve çok sürpriz bir şeyler daha alacağız.
Evet.
Onların görüntüsü de bir sonraki videoda olacak. Doğum günü videosunda olacak.
Evet arkadaşlar.
Tamam, hadi gidelim, alışverişimizi yapalım.
Hadi gidelim, geç kalmasın.
Oğlumuza gidelim, en güzel hediyeleri alalım. Bir yaşına gelmiş ya bu çocuk.
Hadi.
Kocaman olmuş baksana.
Maşallah.
Ay nasıl yürüyor bak. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
Hadi.
He? Ana nasıl da kafayı sallıyor bu bebek. Anam anam anam, böcek geziyor evde. Küçük küçük tatlı bir bebek. <laughs> Nasıl zıplıyor bak ya, nasıl zıplıyor bak.
Zıplıyor mu? Yok artık.
Küçük küçük bak ya, zıplıyor.
<laughs> Hadi.
<laughs> Küçük küçük tatlı bir bebek.
Ah.
Oh be. Ah.
Çok öpme.
Ah. Tamam hadi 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 hadi.
Hadi gidelim. Çok öpme.
Neden özledim ben bunu?
<laughs> Aa, banyo yaptı.
Sabahtan beri görmedim bu çocuğu, baksana ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir bebek, tatlı bebek.
Bak istemiyor şimdi bak.
Ah. Oh mis gibi kokuyor. Bir de buradan. <laughs> İşte bu be.
Alın öp, alın, alın.
Neden?
Çünkü orada adı ne güzel bir şey.
Ben her yerinden öperim ki bu çocuğu ya.
<laughs>
Şuna bak, bal. Baksana bal damlası bu ya.
Ediz. <laughs> İstiyor, beni istiyor bak.
Bal damlası bu. Ana.
Oo,
Annesinin karnından dünyaya damlamış.
<laughs>
Bal parçası bu, bal tanesi. Oh.
Edis. <laughs>
Ediz kendisine neler aldığını anlatmadan siz sessizce yolda ilerleme devam ediyor değil mi?
Sayang, önce kerupuk mu bırakacağız?
Aynen, önce kurpup bırakacağız. Burada bir yakında bir takipçimiz almış. Ben ona evine bırakalım.
Aa, anladım.
Ondan sonra oradan geçelim Van'a. Sonra seni ben bir güzel börekçiye götüreyim ya.
Tamam. Aa, çok özledim.
Özledin değil mi?
Çok özledim ya.
Ben de az bir şey yerim böyle, yarım porsiyon.
Edis de yesin. Edis seviyor börek değil mi?
Kendimi ödüllendirmek adına.
Tamam. Tamam. Hayırlı yolculuklar.
Tamam. Evet, haydi bismillah arkadaşlar, yola çıktık. Yıkabildiğimiz duaları okuyalım. Evet, buradan Van'a doğru yüz on kilometre yolculuğumuz var arkadaşlar. Normalde kuş uçuşu olarak sadece altmış kilometre ama gölün etrafından dolanıyoruz. Buradan böyle dönüyoruz.
Evet.
Sonra şu ileri karşıya doğru gittiğimiz için tabii yol uzamış oluyor.
Ama çok güzel yani. Ben manzara böyle doğal.
Evet, bu arada hava sıcaklığı arkadaşlar on iki derece.
Hava sıcak.
<laughs> Bayağı bir sıcak diyebiliriz yani ama rüzgar olduğu için yine soğuk hissediliyor. Bak karşıdaki tepeye bak, Dalmaçyalı gibi böyle alaca alaca.
Güzel, evet. Allah beyaz.
Artık eriyor karlar. Bahar geliyor. Yakında yüzünü gösterir.
Evet.
Burası da sazlık alan arkadaşlar. Çok sayıda kuş türüne ev sahipliği yapıyor burası.
Ama
Ama tabii şu an yok.
bahar geliyor, o da yeşil olacak değil mi Enes?
Oo, her yeri yeşil olacak.
Çok güzel oluyor ya burası.
Oo, İka şu renge bak be.
Evet, turkuaz güzel.
Anam Endonezya gibi ya burası.
Çok güzel.
Ana, ayağımızın dibinde Endonezya varmış da.
Ama Enes neden ya ben burayı götürmedim ya?
Haberimiz yokmuş. Oo evet, İka çok güzel brownie yapmış arkadaşlar.
Aa,
Aynı gerçek brownie.
ay evet ya.
Hiçbir farkı yok. O derece güzeldi.
Güzel.
Ben ilk kez görüyorum burayı bu kadar güzel ya. Şuraya baksana.
Ben de turkuaz rengi.
Abo. Kendim Maldivler'de, Endonezya'da hissettim ya. Şu rengin güzelliğine bak.
Arkadaşlar biz Van'a geldik. Edis de uyanmış. Hemen konuşuyor. Değil mi?
<laughs> Hadi size börekçiye götüreyim be.
Hadi.
Şöyle bir karnımızı doyuralım.
Evet.
Ben de kendimi ödüllendirmiş olayım. Diyetteyim gerçi ama.
Oo.
Neyse, her zaman gelmiyoruz buraya. Oo İkacığım, afiyet olsun ya.
Afiyet olsun bebeğim ya. Çok güzel, çok lezzetli.
Nasıl, güzel mi, lezzetli mi? Özlemişiz değil mi? Ulan buranın böreği hakikaten çok güzel.
Hadi hemen vereyim.
Ediz de sever mi?
Sever tabii ki. Ee?
Ee, niye yemiyor?
Yo yo.
Et işte ne güzel kıyma.
Yo yo.
Ediz her zaman önce kafa çeviriyor değil mi?
Evet.
Sonra tadını alınca yemeye başlıyor ama.
Evet.
Afiyet olsun.
Evet, alışveriş merkeze geldik arkadaşlar.
Evet.
Arabamızı park ettik.
Evet.
Şimdi geldi sıra Ediz'e güzel güzel hediyeler alma, değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, biz alışveriş yapmadan önce Edis orada koyacağım.
Hadi bakalım nelere bindirebiliriz acaba? Ediz'i bindirecek bir şey var mı? Hey!
Buraya koyarım mı?
Buraya olur mu? Oo, hem de direkt şoför olacak ha. Ama durabilir mi orada?
Ha?
Sen yanında gezersin.
Evet, yanında da.
Tamam. İlgisini çekti mi acaba? Baksana. Ediz. Yoksa bak buna mı bindirsek, bu zıplıyor hem de. Ya da direkt Kültür Park'a, Luna Park'a mı gitsek acaba?
Bak burada yeni.
Yok, o olmaz. Ya da trene bindirelim. Tren daha iyi. Hoplamaz şimdi. Al abi, size okutun kartı.
Hangisi burada mı burada?
Şuna bin, bu daha yüksek ya kenarları. Sen de yanında gidersin artık.
Tamam tamam giderim. Çok yavaş be ya. <laughs>
Ediz'i kesmez ki bu. Daha hızlılarını sever Ediz.
Evet, <laughs> çok yavaş ama. Almak istiyorum.
Ana bak, trene de hiç yabancılık çekmiyor ha. Bak direkt zil çalıyor.
<laughs> Evet.
Çekilin önümden diyor. Ediz'in önüne geçeyim mi Ediz'in?
Evet. Git git fotoğraf çek de.
Ediz dur, beni ezme Ediz. Ediz'in treni uğruna değil ki, sadece zile bakıyor. Baksana.
Bak.
Ee,
Maşallah. <laughs>
evet bak, arkada da hanım kızlarımız var.
Evet.
Oo. Lan bu ne lan, su geldi bana. İka, ıslandım ben.
Evet, su geldi.
Orada çocuklar oynuyor ya. Havaya kaldırın ıslanmış, milletçek altına işemiş bu. Ediz arkadaki yolculara bakıyor. Onlar iyiler mi diyor, görüyor musun?
Yes. Evet arkadaşlar, biz bebek mağaza geldik. Şimdi alışveriş yapacağız.
Şimdi neler neler alacağız oğlumuza. Hadi gel bakalım.
Evet. Neler neler alacağız.
Ha, hiç haberi yok ama. Hiç bilmiyor da tabii.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz e, kıyafetleri önce alacağız. Sonra Edis'in doğum günüsü.
Günüsü mü?
Edis'in doğum günü.
Ha.
Biz bu sürpriz hediye.
Tamam, doğum günü alışverişi işte.
Evet.
Evet, hediyeleşmek sünnettir dedik. Oğlumuza hediye almaya geldik değil mi?
Evet.
Hadi gel bakalım.
Evet. Hadi bakalım.
Önce kıyafet mi?
Evet.
Tamam, bakalım neler neler var.
Bu erkeklerde.
dört beş yaşlık alacaksın şimdi değil mi hep?
Ya büyük büyük alırım yani.
dört beş yaş mı yani, yoksa üç yaş yetiyor mu?
Üç yaş, üç, dört, evet.
iki yaş mı yoksa?
Yok, iki yaş küçük yani. Evet arkadaşlar, önce ben Edis'e e, neler alacağım? Kıyafetler. Sonra belki oyuncak. Aslında ben Endonezya'da Böyle kitap aldım. Biri buraya getirecek. İnşallah ulaşır yani doğum gününde.
Ediz'e Endonezya öğretmek için mi?
Yok, kitap Endonezya kitap yani. Ee, evet.
Tamam, Ediz için değil mi? Tamam, Ediz'e Endonezya öğretmek için işte.
E, yani evet böyle masalar, bir de eğitim tuvalet falan da aldım. Bir de e, neler neler böyle aldım yani çok var. O zaman şimdi biz önce kıyafeti bakalım. Böyle üç dört yaşında kıyafet. Bir de arkadaşlar e, bu Ediz'in ilk doğum günü ya. Ben biraz heyecanlıyım. Bebeğinize neler aldınız acaba ya da neler yaptınız doğum gününde? Yorumlara yazın arkadaşlar. Tamam, ben tek tek bakacağım. Hadi şimdi kıyafetlere bakıyorum. Arkadaşlar yaz biraz sonra geliyor ya. Ben de Ediz'e böyle kısa kol alacağım. Sanki çok büyük değil mi yaş ya?
Ama bunu sadece gece giyebilir ki.
He, neden?
Çünkü bak by night yazıyor ya.
<laughs> Batman bilir mi? Ne demek o?
Batman Türkiye'nin ili Güneydoğu'da.
Değil.
Evet, petrol meşhur.
Ya Enes orada var ya. Bat ne demek?
Yarasa adam.
Ha, yarasa adam.
Hı.
Değil mi Enes? Çok büyük değil mi?
İyi iyi, sen çünkü iki yaş çok kıyafet aldın ki zaten daha önce.
Siyah.
Bu da üç yaş olsun.
Doğru. Ama bu yes.
Çocuk hızlı büyüyor yani. Sen bilirsin, ben karışmayayım da.
E, doğru doğru.
Sen yine kendin bildiğin gibi al. Bak altında şortu da var. Şortundan da al.
Evet doğru. Ne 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 ne.
Bak Ediz eyvah sıkıldı alışverişten.
Sıkıldı alışverişten. Tabii.
He, hoşuna gidiyor mu böyle? He? He? <laughs> Güzel mi böyle?
<laughs>
Ana ne kadar hoşuna gitti bu bebeğin ya. <laughs>
Enes bak. Bu yaz giysin. Küçük değil mi bu?
Bu ne böyle boxer gibi?
Yok, short.
Çok küçük o ya.
Çok küçük mü, ciddi misin?
Sığmaz ki, şimdi bile sığmaz bence ona.
Ya yok.
Tamam bak ben de bir tane oğluma şu denizli olanı alayım bak. Üstünde çapa resmi var, tamam mı? Aa, bir de set miymiş bu?
Tamam, o küçük. Evet.
E tamam.
Bakayım kaç aylık bu?
Sen boyutuna sen bak. Ama ben onu iyi değil mi?
Çok güzel bu.
Ne kadar o? Bir buçuk mu?
Evet, büyük, en büyük bu Enes.
E bir buçuk yaş çok az ki.
Başka yok.
Sığmaz ki ona. Bir de gömlek ya, esnemiyor.
Ya evet, evet, evet.
Tamam başka bakalım ya.
Ee, bu tarafa gidelim bakalım. Gel, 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 gel.
Hadi gidelim.
Çok tatlı baksana.
Hemen ne ara baktın tadına ya?
Bakayım, dur dur. Denemek için önce dur. Hadi Ediz bak bak hemen gidiyor bak.
Ama deneme parası vermen lazım bir lira.
Ciddi misin sen?
Tabii. Ha.
Bak bak. <laughs>
Hemen korna öttürmeye çalışıyor bak. Ana nasıl gülüyor be. Nasıl da hoşuna gitti.
Sevindiler.
<laughs> <laughs> Bu da küçük geliyor ki bu.
Daha bunu evet çok küçük.
Baksana.
Ama bir yaşında bak.
Aa,
Bir yaşında olmadı ki Ediz. Ama zaten bu ilk arabam biliyor musun? Ne kadar Enes?
küçük ya. Daha güzel bir şey alırız buna.
Daha büyük değil mi?
Daha büyük, daha kullanışlı bir şey alırız.
İstemiyor bırakmak. <laughs>
Ana beğendim yoksa?
Evet. Ama çok küçük Ediz ya.
<laughs>
Çok küçük bu.
İçi de tuvalet mi acaba?
Değil.
Buradan aşağı ha, lazımlık falan oldu ya dedim.
Peki daha büyük var mı o araba?
<laughs> Nereye gitti benim arabam diyor.
Ha? Evet.
Lan senin araban daha güzel. Her yere gidiyor bak.
<laughs> Tamam. O zaman arabayla ya.
Durmuyor mu?
Dur.
Aa tamam işte bak. Araba demişken araba koltukları.
Nerede? Aa evet.
Aa. Şimdi bunda iki çeşit mi oluyor bunlar?
Vay be.
Bir böyle yaylı amortisörlü öyle mi? Ne?
Yani söyle bu.
Isofix mi diyorlardı buna?
Böyle söyle Enes, onlar boyut boyut var. Kaç kaç kilo kaç kilo. Sıfır kilo da var.
Ha.
Ama işte dokuz kilo dokuz otuz altıya alacağız. Yani dört yaşında kadar. Böyle şimdi zaten öyle çok küçük değil ya. dokuz kilo başlıyor. O zaman bunlar bunlara bak.
Tamam.
Şunlar. Arkadaşlar.
Niye böyle çok aşırı fiyat farkları var?
Farklı farklı var Enes.
Bak bu üç yüz. Bu iki bin.
Şöyle e,
Farklı farklı ama güzel bir şey alalım almışken kullanışlı olsun yani. Evet, siz ne tarz aldınız arkadaşlar veya memnun olmadıklarınız varsa e, yazabilirsiniz.
evet.
Orada diğer takipçilerimiz en azından faydalanmış olur. Biz de öğrenmiş oluruz. Ben bir tane de oyuncak hediyesi alayım oğluma.
Ne?
Bak tekne.
Ciddi misin?
Tabii canım, onunla Antalya'da teknelere bineceğiz. Denizlere akacağız değil mi? Şimdiden göz aşinalığı olsun tekneye. Bak hem bunun altında tekerler de var. Hoşuma gitti. Hem banyoda koyabilirsin.
Hmm, doğru.
Hem de karada da halıda da gider yani.
Ya.
Heh. Tamam hadi bakalım.
Hadi devam edelim. <laughs> Enes.
Devam edelim.
Ya da bunlar baksın.
Ama deniz deniz aşığı. Ama deniz aşığı bir adamdan güzel bir hediye değil mi?
Tamam.
Tam ona uygun bir hediye.
Bak bunlar arabalar çok var. Bak bu ne çok tatlı.
Atlar falan var burada. Oyuncak almışken e, Türk malı olduğuna dikkat ediyoruz. Türkiye'de üretilmiştir yazıyor bakın. Çünkü Çin mallarında böyle Çinler genellikle e, çöplerden geri dönüşümden elde ettiği plastikleri kullanıyorlar ucuz oyuncaklarda. Ama Türkiye'de öyle bir şey yok. O yüzden Türkiye'de üretilmiştir yazdığı için alıyoruz. Tamam, gelmişken büyük bir tane mama sandalyesi de bakalım.
Evet arkadaşlar bak aslında ben dün gece aldım tamam mı?
Buradan.
Bakmadın ya. Bunu aldım. E küçük geldi.
Nasıl? Dün, dün gece sipariş verdin sen.
Evet. Ha, yani aynı mağazadan aa, söyle hatta göndermedi daha.
E buradan alacaktık ya.
Evet.
Daha gönder dur. Daha göndermedi. O dedi ki o gelsin hediye edelim. Sonra biz şimdi bir tane daha büyük alalım yani.
Sen bundan mı aldın şimdi?
Evet anne sadece evet doğru.
E bundan alsaydın bu çok daha güzel dayanıklı duruyor. Bunun profilleri bayağı kalın duruyor böyle, anladın mı?
Evet.
Güzel duruyor. Bunun bunun bayağı ince ya.
Dayanıklı yani. Tamam o zaman bunu alayım yani şimdi. O gelsin hediye edelim zaten. üç yüz lira fark ediyor ama daha çok sağlam duruyor ya.
dokuz yüz doksan. Bu kaç? Ya hiç fiyat farkı yok ki. Bunu al daha iyi.
Tamam. Bunu alayım ya Ediz'e.
Şimdi burada alacağız bunu. Öyle mi?
Hı hı.
Diğeri gelince iade mi olacak?
Evet öyle.
Ha, e tamam.
Tamam. Kullanmıyoruz zaten. Hatta gönderme.
Tamam, hazır paketlisi var mı acaba?
Var tabii ki. Söyleyeyim ben bunu alayım.
Aynı bu renk mi? Başka bir beğendiğin renk falan varsa bir sor bakalım.
Evet. Yok. Ben bu hoşuma gitti yani. Ya erkek ya kız olur bu. Çok güzel.
Tamam, gelmişken beşik falan da alalım.
Ee, dişi gerek yok ki.
Niye?
Yok gerek yok Ediz.
Ha, biraz da büyüyünce lazım olur belki.
Aa, zaten zaten Ediz biraz sonra yürüyecek. Yani normal hayata koyacağım ben.
Ha.
Bak hep öyle bak. Ay. Ay Ediz. Bir de arkadaşlar orada sadece açık var ya. Bir söyledim e, direkt evinizi gelecek yani paketli yani bu değil.
Ha, merkez depodan gelecekmiş.
Merkez.
Şimdi bu teşhir ürünü gibi bir şey gerek yok yani öyle.
Evet. Evet.
Arabası ne kadar yaşına kadar kullanılıyor? Hani bunun sınırı yok herhalde değil mi? Bayağı kullanılıyor.
iki üç evet iki üç yaşında kullanır yani.
Ha. Evet, bunda bir buydu değil mi bizimki?
Evet aynısı bu.
Bunu bir takipçimiz hediye etmişti arkadaşlar bize. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz ya.
Kimdi İka?
Gülhane.
Gül Hanım mı?
Evet.
Evet, Gül Hanım'a ve ailesine buradan selamlar gönderiyoruz.
Selamlar. <laughs> Evet.
Allah razı olsun. Senin maskeni bayağı sevdi ya. Vallahi <laughs> işte bebekli olmanın zorluğu.
<laughs> İstemiyor. Annem görmek istiyor dedi.
<laughs> Bak nasıl bakıyor sana.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Çünkü maskeli farklı geliyor ona. Değil mi?
Sen, sen tak tak yine de.
Tamam takıyorum. Evet arkadaşlar bakın burada pijama indirimi var ya. Hadi siz de alayım bir tane iki yaşlık. Ah! <laughs> Ah çok acıyor be ya.
<laughs> Of be. Ne yapıştır da.
İstemiyor. Anne maske yok tamam mı? <laughs> Olamaz.
Olmaz. Olmaz.
Bak güzel bak.
Sağlığa aykırı. <laughs>
Ay ne güzel pijama alayım en iyisi ya. Güzel.
Zoraki gülüyor. Sıkılmış ya.
Sıkılmış evet çok sıkılmış bu. Tamam.
Tamam. Başka var mı?
Üç yaşı alayım. Tamam.
Sen eğitici bayağı bir şey aldın zaten internetten değil mi?
Evet. Aldım baya.
E tamam. Burada da varmış bir tekne.
Bu nasıl bir tekne lan?
Hangisi alacaksın?
Balıkçı teknesine benziyor bak. <laughs>
Daha önceki al bence. Ama üç yüz bile.
Benim aldığım tekne daha güzel ya bence. Bu da güzel, balıklar falan var.
Evet, balıkçı bak, hatta bu balıkçı.
Tamam. Bunu alalım. Bu da benim hediyem olsun.
Tamam, güzel bu ya. Bu sene iyi.
Tamam bak sen bedenini bul.
Tamam, bu tam bedeni iyi.
Tamam.
Hah, hadi ödeyelim. Hadi.
Oo, oğlumun teknesi var, balıkçı tişörtleri var. Onu şimdiden denize hazırlıyoruz ya.
Evet, vay be.
Büyüyünce dalgıç olacağız oğlumla, değil mi? Akdeniz'in derinliklerine dalacağız ya.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Güzelliklerini keşfedeceğiz onunla. Tamam, başka ne alalım?
Başka ne alalım? Bebek bezi alayım ya.
<laughs> Ne yapıyorsun sen öyle ya? He? Anne artık gel kafayı yiyeceğim burada mı diyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Olmaz olmaz, vurma yazık. Yazık, acır sana. Tamam mı? Öyle vurma ya. Vurma vurma, üzülürüm ben öyle, vurma. Sen mazoşist misin yoksa ya? Kendine zarar veriyorsun he? Vurma vurma. Hay Allah, ne var burada da vuruyorsun sen ya? Baksana İka, sen gittiğinden beri ne yapıyor bu çocuk, kendine vuruyor ya bak.
Ya neden öyle?
Bak bak. <laughs> Anam pat küt vuruyor lan, dur. Eyvah. Niye böyle vuruyor bu? Ay Allah ya.
Sıkılıyor. Ah.
Sıkılmaktan kendini dövüyor. Nasıl bir tepkidir bu ya böyle?
Aa, jangan dipukul sayang. Arkadaşlar biz bu sandalye ödedik ama direkt evimize gelecek, yani yeni olan, çünkü orada çok dokunuyor ya. Ondan dolayı e, yeniye gelecek bizim evimize. Şimdi başka mağaza geldik. Bak kocaman mağaza var. Şimdi hadi daha rahat seçebiliriz.
Orada çok çeşit yoktu zaten değil mi?
Evet, o da çok zor geldi.
Aynen. Ee, hadi buradan bakalım birkaç şey daha.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ay ne kadar tatlılar.
E bu kız reyonu burası acaba? Hep pembe pembe, kırmızı kırmızı acaba?
Evet, bu kız yani.
Hay Allah. Ben söylemesem alacaktın hemen ha.
Çok tatlı ama ya. Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Bu üç yaşında aldım. Yani seneye giyecek. Çok tatlı bak.
Evet bak burada yelkenli gemi de var.
Evet, ne kadar tatlı.
Hep de deniz şey oluyor ya, ne güzel.
Tamam, bunu da çok güzel ya. Bak bunu da Enes. Ben çok beğendim böyle, biliyor musun? Sarı rengi çok seviyorum.
O ne lan, bu yedi yaş için galiba çok büyük o.
Yok. iki yaş.
Allah Allah, nasıl iki üç yaş ya bu?
iki, iki, üç yaş.
Allah.
Bir şey olmaz. Büyükleri alayım.
Bence yanlış gelmiş. O Avrupa'ya gidecekmiş de buraya gelmiş yanlışlıkla.
Bak o, o üç, üç, dört yaş.
Bizde böyle üç yaşında çocuk mu var ya?
Bak.
Şu kıyafetin büyüklüğüne bak.
Evet. Çok büyük Enes, çok güzel ama baksana ya. Enes, çok beğendim ben.
Tamam al al.
Tamam mı?
Al onu da al oğluma. Oh.
Ay ne kadar tatlı be.
Buraya yemek koymak için önüne.
<laughs> Ne kadar güzel ama.
Anladın mı? Evet.
Oo, çok tatlı ama.
<laughs> Baksana o Ediz niye böyle yapıyor ya? Ah benim dertli başım diyor, başına vuruyor.
Bu çok güzel mağaza var ya, ben çok beğendim bak. Ben beyaz tişört alayım. Ben beyaz beyaz bir de sarı çok seviyorum rengi böyle Ediz'i giydirmek için. Mavi. Beyaz diyelim. Siz hangi rengi seviyorsunuz arkadaşlar? Ben sarı çok seviyorum hakikaten çok. Bir de beyaz, mavi. O renk.
Tamam bir de Ediz'e bak şöyle şapka da mı alsak böyle bak.
<laughs> Evet çok sıcak.
He ama çok sıcaklar ya. Bu çocuk sıcağı hiç sevmiyor.
Olmaz. Sevmiyor hiç. Hiç sevmiyor bak.
Yoksa bak ayı yeleği mi alsak ona?
Vay ne kadar. Enes bak.
Bak ayı yeleği var burada.
Ay çok
Hem bak evde gezindikçe yerleri de siler. Evleri temizlemene süpürmene gerek kalmaz.
tatlı. <laughs> Bir de indirimli Enes bak.
Anladın mı?
Dört YAŞINDA alalım tamam mı?
Ha.
İndirimli. Çok ucuz be ya.
Aa, hakikaten çok ucuz ya.
Ucuz. Alalım.
Vallahi çok ucuz ha.
Al. Bu ucuz yaş için zaten.
Al al. Tamam bir de bunu alalım oğluma.
Evet. İndirimli çok ucuz yani.
Ha, bende de var ya böyle ayı kıyafetli giyeriz gezeriz ikimiz. Benimki de aynı renk ya zaten.
Evet evet.
Tamam hadi gidelim. Var mı daha başka alınacak?
Dur dur.
Tamam bak biraz daha.
Yazın için yani alalım. Kısa tamam mı? Beyaz. Ben dedim beyaz seviyorum ya. Arkadaşlar ben biliyorum ya bu kış sezon bitti ya. Tüm kışlık kıyafet indirimle geliyor on zaman. Edisi iki, iki yaş daha büyük alayım seneye giyecek. Çünkü çok ucuz geliyor. İkisini sonra almaya gerek yok Enes, olur mu? Tamam mı?
Olur. Eyvah çıkardım maskeyi.
<laughs>
Kopardı bir de.
Evet bak.
Ana çıkarmakla kalmadı bir de kopardı çocuk.
Oynuyor. Bak gülüyor. <laughs> Ana.
Dur dur iğne iğne. Dur burada bak. Eyvah çıkmış da.
Ayo. Ay. Arkadaşlar ben bunu alıyorum çünkü indirimli. Seneye giymek için güzel yani çünkü e, sezon kapalı indirimi geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar biz biraz alışveriş yapacağız. Bunları aldık. Bir de doğum gününde Enes Edis'e sürpriz hediye alacak. O da siz evet çok sürpriz.
Evet çok sürpriz. <laughs> En güzeli.
Büyük bir sürpriz.
Evet çok büyük bir sürpriz.
Evet.
O da doğum gününde vereceğim ben oğluma değil mi?
En güzeli. Evet ben de
Tabii o hiç anlamıyor. Anlamayacak.
ama büyüyünce anlayacak.
Büyüyünce anlar.
Bir de Edis'e ben e, çok güzel böyle odayı süsleyeceğim.
<laughs>
Ben aldım hatta.
Oo, o zaman bir sonraki video çok özel bir video.
Çok özel bir video.
Çok özel bir an olacak değil mi?
Evet. Evet bir de takım.
Tamam.
Oo, ben ve Edis takım aldım. İşte burada sürpriz aslında. Tamam arkadaşlar. <laughs>
Tamam şey bir tane maske bul sen tamam mı?
Tamam.
Tak tamam hadi devam edelim.
Tamam devam edelim edelim.
Hadi bakalım.
Tamam.
Sana burada durma yazıyor. E yorul, yorulduysa ne yapacak? Mecbur duracak.
<laughs> Evet.
Yani.
Yani. Bak maskemi aldım ben.
Evet. İka maske olayını böyle çözdü arkadaşlar. <laughs>
Yani. <laughs>
Ediz rahat bırakmayınca.
Evet.
Tabii Ediz arkadaşlar bir yandan uykuya daldı. Bakın ne kadar derin uyuyor. Ah!
Tamam arkadaşlar, ben hepsi koydum bagaja. Tamam, hadi eve gidelim.
Hadi eve gidelim. Hadi bakalım. Ediz uyuyor mu?
Uyuyor.
Hay Allah. Evet arkadaşlar, eve gidiyoruz şu anda. Çok az kaldı. Ee, Van merkezde hiçbir şey yoktu ama buralara bayağı yağmur yağmış. Evet arkadaşlar, eve çok az kaldı. Bu arada tam altı yerde çevirme vardı arkadaşlar. Hani diyorlar ya doğuda terör falan var diye. <laughs> Alakası bile yok. Yani her yerde devletin eli var çok şükür. Ya bazıları düşünüyor o Van'dır, şey Doğu Anadolu'daki illerdir çok tehlikeli falan. İşte terör yolları kesiyor falan filan. Vallahi ben altı senedir buradayım. Sürekli de yollardayım. En ufak ne bir tane terörist gördüm, ne bir tane şüpheli olaya şahit oldum. Yani o an güvenlik anlamında hiçbir sıkıntımız yok çok şükür yani.
Eskiden var mı sen?
Eskiden vardı tabii canım. Ben şeyi hatırlıyorum mesela, Tunceli, Erzincan falan oralarda hep böyle terör yolları çeviriyor falan filan diye de. İşte bazıları hala aynı sanıyor ya, alakası bile yok yani şu an çok daha güvenli. Her yerde jandarmalarımız, polislerimiz, kontrol noktalarımız çok da güzel görevlerini yerine getiriyorlar.
Evet evet.
Arıyorlar, tüm uyarılarını yapıyorlar. Yani Allah onlardan razı olsun. Canımızı, güvenliğimizi onlara borçluyuz.
Ya ben de bile yabancı burada üç senedir yaşıyorum burada.
Heh.
Çok şükür yani güven, güvenli yani.
Tabii tabii. Gözünüz kapalı gelin yani buralara. Çok güvenli. Hiçbir sıkıntınız, endişeniz olmasın o konuda. Doğuya mesela görev yapmaya gelecekler falan oluyor İka. Öğretmen olsun, hemşire olsun, işte korkuyor terör falan varsa diye. Yani ben altı senedir burada yaşıyorum. Hani ben de batıdan geldim, Bursa'dan geldim. Hani hiç zerre kadar şüpheniz olmasın yani gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Bayrağımızın dalgalandığı her yerde çok şükür vatan toprağıdır.
Evet arkadaşlar, bugün alışveriş yaptık. Çok şeyler de başka şeyler de. Dur. Nefes alayım bak. <laughs> Yani başka şeyler de size daha göstermedik. Yani sonraki videolarda biz göstereceğiz ama <sighs>
Senin bilmediğin başka bir sürpriz de var.
yok artık anne, ciddi misin?
Evet, tabii.
Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Onu sana söylemedim.
Ben çok mutluyum, bugün alışveriş yaptık ya, bu sabah uyandım. Ay bugün alışveriş günü çok seviyorum böyle.
Ama bak Ediz'in hiç umurunda değil.
<laughs> Yeni uyandı.
Sadece gülüyor.
<laughs> Araba durdu, uyandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten ben çok mutlu oluyorum bugün. Teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim.
Bir de arkadaşlar bizi takip edin, tamam mı? Sonraki videoda, sonraki videoda çok güzel video geliyor. Ondan dolayı bizi takip edin, abone olun, olur mu? Eğer abone olursanız ben çok mutlu oluyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Assalamualaikum. Bye bye. Bak, tavana bakayım. <laughs> Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla video isterseniz abone olun. Tamam mı?